Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Tumena sotikera vengi. Dudakta ola otura. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Oğlum aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate, aydın ate, namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate, namanga, namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate, namanga, namanga bu canısa. Ormanda kavun otural, sarılasın hangi vakerton, midat kate beşela, miday kate beşela.
Alkışlar bu kadar değil. Şimdi daha devam edecektir. Sağ olun, teşekkür ederim. Edirne halkıma çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim bu e, Kakava Şenlikleri bu sene daha farklı olacak. Yaptığımız bu program gerçekten Türkiye'de ses getirecek. Haydin ate, aydın ate, aydın ate, namanga, namanga bu canısa. Gel burayı, gel burayı, sizi çok seviyorum. Gelmeyin, gelmeyin istemiyorum. Haydi ate, haydi ate, namanga bu canısa. Demek ki ben burada Türkiye'mi seviyorum ve Edirne halkımı seviyorum. Arkadaşlar gerçekten Kakava Şenlikleri çok farklı. Edirne çok farklı. Hepsi dünyanın en popüler yeri Edirne'dir. Türkiye'den de başka bir yer Kakava Şenlikleri yoktur. Bunu da böyle bilelim arkadaşlar. Evet, Kakava Şenliklerine özel bu. Bu Aydın Ate, Aydın Ate Kakava Şenliklerine özel yaptık biz bunu. beş altı Mayıs Kakava Şenliklerini yaptık arkadaşlar. Herkesi, Türkiye'yi ve dünyayı davet ediyorum Edirne'ye.
Namanga bu canısa. Aydın ate, aydın ate, aydın ate. Namanga, namanga bu canısa.